Gene bir yerli üretim olan mat paslanmaz çelik ses tabancası. Daha doğrusu torpil tabancası. Bu benim kendi üretim olan 3 çeyrek borudan 30 santim hatta 27 santim namlu boyu olan etli paslanmaz borudan üretilmiş. Alt tarafı da boru. Bunu da presle ezip kabza şekline getiriyoruz. Gene paslanmaz taştan korkuluk. Gene borunun yuvarlandan faydalanarak el boşa kalmasın diye gene bir tetik yuvası. Kaybolmasın diye bir köstek halkası. Ben bu <clears throat> ses tabancasını 97 yılında işte askerden önce yaptıydım. Buna benzer çok yaptım. Üstü çift namlu olan yan yana çifte şeklinde. Tek kırma, poze şeklinde boyut boyut yaptıydık. Çoğu arkadaşlara verdik. Kendi imalatımız olan. Normal borulardan da oluyor. Onlar işte torpilin içindeki kimyasaldan ötürü pas tutuyor. Bunda böyle öyle özellik olmadığı için paslanmaz boruyu deterjanla temizleyebilirsin. Mühimmatı bildiğimiz torpil ucuna koyarak, ateşleyerek kaldırıp kendi haline patlamasına izin verdiğimiz, genelde domuz avlarında gürültü çıkarması için ekonomik olan bir tabanca. Bunda gene bir testini yapacağız balona karşı. Hatta şu bardağın içinde kum zerrecikleri var. Bunu önden koyarak, arkası kapalı olduğu için, çıkış yönü hep önde olduğu için bakalım ne kadar tesir ediyor onu göreceğiz.